Artık yüksek, yüksek entelektüel çıkmıyor değil bunun cevabı. Bir kere yani bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, güçlü bir anti-entelektüelizm var. Yani entelektüeller, entelektüel faaliyet bundan işte bir on yirmi yıl önce olduğu kadar saygın değil. Kimse onları o kadar merakla dinlemiyor. Muazzam bir hızla deveran eden müthiş bir söz yığını var. E, ve herkes daha kısa, daha pratik, daha vurucu, daha ilginç, daha ne, daha eğlenceli bir şey duymak istiyor ve hızla duyup e, işitip devam etmek istiyor. Gerçekten hani e, entelektüel etkinlik biraz zaman ister, biraz mesafe ister. Kimsenin hani o, onlara vakti yok. E, böyle bir zamanda yaşıyoruz. Ve hakikaten bunun da beraberinde getirdiği aynı zamanda bayağı bariz bir anti-entelektüelizm var. İşte günümüzün bu yeni sağına falan baktığımız zaman, bu işte faşizan popülizme baktığımız zaman onun en önemli unsurlarından biri anti-entelektüelizm. Bunun müthiş bir aşındırıcı etkisi var. Ee, bunu da hesaba katmak lazım. Yani sadece düşüncenin kendi zayıflığıyla ilgili ya da dediğim gibi eskisi gibi parlak entelektüeller çıkmamasıyla ilgili bir sorun değil, değil bu. Yani bu yapısal bir sorun bence.